Şu an Karacadağ bölgesinde Küptepe köyü civarındayız. Çocuklar araziden gelen, sulama arazilerinden gelen çamurlu suda yüzüyorlar. Bu çamurlu suda yüzmek ne kadar sıhhatli artık siz karar verin. Şu an Karacadağ gözüküyor. Şemus Bey, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yazık günah ya. Balçığın içinde yüzüyorlar. Devlet bize sahip çıkmıyor.
Şimdi çocuklara sorsan diyecekler ki denizimiz mi vardı yüzelim? Havuzumuz mu vardı yüzelim? İsmin ne? İsmin ne?
Muhammed.
Bir şeyler anlatacak mısın? Suda, çamurlu suda yüzmek nasıl bir şey? Pis. Evet. O zaman niye yüzüyorsun? Hasta olacaksın. Hasta olacaksın. Hasta. Çık hadi. Söyle. Bece havuza metneyi.
Havuzumuz yok.
Temiz su vardı da biz mi yüzmedik diyorsun yani. <laughs> Tamam.